Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün neredeyiz? Bugün MediaMarkt mağazasındayız ve bugün size çok enteresan bazı bilgiler vereceğim. Notebook tabii kullanma alışkanlıklarımız değişti. Birçok insan farklı farklı ürünler kullanıyor. Yani pandemiden sonra işte cep telefonu kullanma oranımız arttı, bilgisayar kullanma oranımız arttı, tablet kullanma alışkanlıklarımız değişti. Ve hepimizin kafasındaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi ya kullandığımız ürünlerin pilinin daha fazla gitmesini nasıl sağlayabilirim? Ben de bu konuda özellikle notebook'la ilgili bazı bilgiler sizlere vermek istiyorum. Şimdi aslında dizüstü bilgisayar diyoruz birçok bu notebook modellerine ama şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bunları aslında diz üstünde kullandığınızda dizleriniz bu ürünlerin alttaki hava kanallarını kapatıp bu ürünlerin aslında hava almasını engelliyor. Bu da bilgisayarların daha fazla ısınmasına, daha fazla ısı da tabii ki daha fazla pil harcanmasına sebebiyet veriyor. Ben de bundan dolayı özellikle MediaMarkt mağazasında satılan arkadaşlar bu masaüstü fanları diye adı verilen ürünler var. Bu e, bilgisayar üstüne koyuyorsunuz, altında kocaman bir pervane var. Bu da sizin bilgisayarınızın daha fazla soğumasına sebebiyet veriyor. Eğer pilinizin daha fazla gitmesini istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle size önerim bilgisayarınızı her zaman için soğuk tutmaya çalışmak. Bu tarz ürünler de oldukça faydalı olabilir. Evet, ekran parlaklığına. Evet. Evet. Notebooklarınızın pilinin daha fazla gidebilmesi için yapmanız gereken tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi parlaklık ayarını yapmanız. Son dönemde çıkan birçok bilgisayarda uyarlanabilir parlaklığı ayarlayabilen ekranlar var. Eğer böyle bir bilgisayar sahibiyseniz mutlaka mutlaka Windows ayarlarından bunun açık olduğunu teyit etmelisiniz. Bununla beraber eğer bilgisayarınız şarjda değilse ve dışarıda bilgisayarınızı kullanıyorsanız mutlaka ama mutlaka arkadaşlar en düşük parlaklıkta kullanın ki şarjınız daha fazla gidebilsin. Eğer pilinizin bilgisayara daha fazla gitmesini istiyorsanız yani bu noktada size önereceğim şeylerden bir tanesi duvar kağıdınızın mutlaka mutlaka siyah renkte olması. Hatta hiç duvar kağıdı kullanmayabilirsiniz, bunu da söyleyelim. Özellikle tatil fotoğrafları, işte güneşte çekilen aydınlık fotoğrafları arkadaşlar, eğer bilgisayarınız şarjda değilse, eğer bilgisayarınız şarjda değilse şarjınızın daha hızlı tükenmesine sebebiyet verecektir. Bundan dolayı mutlaka mutlaka duvar kağıdınızı koyu renkli temalardan oluşturmanız hem notebooklar için hem de cep telefonları için oldukça önemli. Size bir başka önerim ise arkadaşlar şu: Windows'un güç ve uyku tasarruf moduna girdiğinizde normalde bunun fabrika ayarlarında bilgisayar pildeyken beş dakikada güç moduna girdiğini, on beş dakikada uyku moduna girdiğini görebilirsiniz. Bunları eğer birer dakikaya çekerseniz bilgisayarınızı kullanmadığınız anlarda en azından güç tasarruf moduna hemen bilgisayarınızı alarak bu noktada daha verimli bir bilgisayar performansı kullanmaya sahip olabilirsiniz. Size bir başka önerim ise açıkçası üreticilerin söylemiş olduğu şeylerden bir tanesi. Şimdi üreticiler genellikle aslında şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki yani pilleri yüzde yirmi kaldığında şarj etmeye başlayın ve yüzde seksen olduğunda şarjdan çekin diyorlar. Açıkçası bunu yapmak ne kadar mümkün? Yani günlük kullanımda çok fazla bilemiyorum ama bunun pil ömrünü uzattığını söylüyorlar. Eğer bunu yapabilirseniz bilgisayarınızın pilinin daha fazla, daha uzun süre gittiğini görebileceksiniz. Şimdi size bir başka önerim ise şu: eğer güç gerektirecek bir uygulama kullanacaksanız mutlaka mutlaka bu bilgisayarları şarja takmanızı size öneriyorum. Çünkü notebooklar şarja takıldığında, yani elektrikle beslendiğinde tam güçle çalışabilen ürünler. Bundan dolayı yani eğer dışarıdaysanız ve şarjınız yanınızda değilse Böyle uygulamalarda kullanacaksanız bunları kısa sürede kullanmanızı öneriyorum. Çünkü bunlar gerçekten de şarjınızın çok çok daha hızlı bir şekilde bitmesini sağlayacaktır. Genellikle bu tarz uygulamaları da size bilgisayarınız şarja takılıyken kullanmanızı öneriyorum. Bazen ben şöyle yapıyorum, yani e, normalde yani ben de çok fazla biliyorsunuz edit yaptığımız için ve Premiere'de gerçekten çok fazla kullanıyoruz. Yani ben mesela bazen hani e, bilgisayarım şarjı olmasa bile mutlaka mutlaka render alırken bunu yapıyorum. Çünkü her ne olursa olsun render alırken bir anda bilgisayarınızın kapanmasıyla ya da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bilgisayarınız eğer prizde takılı değilse dediğim gibi bu tarz güç uygulamaları çalıştırmanız çok fazla önermiyorum. Notebookların pilini daha fazla nasıl kullanırım diyorsunuz, <laughs> hemen şöyle söyleyelim. Yani burada mesela Bluetooth'ta arkadaşlar e, notebookların pilini gerçekten de hızlı bir şekilde bitirebilecek ürünler. Hatta özellikle aynı anda mouse'un takılı olması, aynı anda bir Bluetooth hoparlörün takılı olması arkadaşlar. Eğer notebook'unuzu arkadaşlar şarja takıldıyken kullanıyorsanız benim size önerim mouse yerine touchpad'i kullanmanız ve Bluetooth hoparlörü kapatarak arkadaşlar bilgisayarın kendi hoparlöründen sesi almanız burada pilinizin daha fazla gitmesine sebebiyet verecektir. Size son olarak şunu önereceğim arkadaşlar. Yani birçok bilgisayarın son dönemde bu R G B klavye aydınlatması var. Hatta arkadan tuş aydınlatması var. Eğer bilgisayarınızı dışarıda kullanıyorsunuz ve şarj kablonuza bağlı değilse mutlaka mutlaka arkadaşlar bu R G B klavye düzenini kapatmanız, ışığını kapatmanız pile olumlu tarafta etki edecektir. Dizüstü bilgisayarlar gerçekten kullanmaktan oldukça keyif alıyoruz ve hayatımızda da çok fazla yer ediyor. Kimimiz iş yapıyoruz, kimimiz atıyorum işte bununla beraber video editliyoruz. Öğrenci arkadaşlarımız derslere katılıyorlar, derslere giriyorlar. Hatta öğretmenler ders yapıyorlar. Az önce burada bir öğretmen arkadaşımız vardı. İşte böyle bir yaz okulu için şeye bakıyorum dedi, notebook bakıyorum dedi. Hatta <laughs> ona da söyledim gelir misin videoya diye. Yok ben çıkmayayım dedi. Ama birçok insanın dediğim gibi farklı farklı alım kriteri var. Mesela onun en önemli alım kriterlerinden bir tanesi kamerasının iyi olmasıydı. Notebooklar hayatımızda böylesine yer almışken onları daha verimli kullanmayla ilgili çektiğim, umarım bu video yararlı olmuştur. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.